Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eylül yine ateş gibi başladı. <laughs>
Evet, neredeyse başladım.
Evet.
Şimdi bebek, arkamda bebekler var.
Şimdi o bebekleri buraya koy, göster. Anlatalım ilk önce ne yapacağımızı.
Tamam.
Koy hepsini masanın üstüne.
Bebekleri yıkayacağız. Ama sıra sıra yıkayacağız.
Şimdi arkadaşlar Eylül'ün bebekleri çok kirlenmiş.
Çok kirli. Çamurda oynadılar hep.
Çamurda oynamışlar. Eylül'ün sözünü dinlememişler. Eylül de ne yapacak şimdi?
Yıkayacağım.
Hepsini yıkacak. Evet, koy bu masanın üstüne de görelim. Arkada arkadaşlar görmüyor ki onları.
Tamam. Bir.
Kaç tane bebeğim var?
İki.
2.
Üç de bebek.
3. Başka?
Başka.
Daha var var.
Bir tane daha var.
Bu bebekler hepsi birlikte oynamışlar, yaramazlık yapmışlar, kirlenmişler.
Ve dört. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bebeğim varmış.
5 tane, ne kadar çok Eylül.
1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi bunların hepsini yıkacak mısın sen?
İlk önce ben bunu yıkayayım mı?
Ay Eylül, çok işin var.
İlk önce bunu yıkayayım mı?
Yıka, yıka. Bir an önce bir tanesinden anlamadım.
Ama içinde kaybolacak. İçinde kaybolacak bu.
Kaybolacak, sen yıkacaksın. Güzelce vücudunu ovala, saçlarını böyle köpükler koy.
Aa, suyu!
Böyle. Hii, ne yaptı Eylül? Eylül ne yaptı?
<laughs>
O bardak bize lazımdı. <laughs> Tamam, bir şey olmaz. Zaten onu biz bebekleri yıkamak için kullanmayacak mıyız?
Evet, şuraya koyayım.
Evet. Değişen bir şey olmadı değil mi anneciğim?
Ay, çalışma masam çok ki. Ay, çalışma masam çok iğrendi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sileriz.
Kedi.
Hadi başla bir tane bebekten. Bak daha sırada bekliyorlar. Bak. Hii, Allah'ım, Allah'ım ne kadar çok kirlenmişler ya. Ne kadar çok kirlenmişler. Hele şuna bakar mısınız? Bu ne? Hii, nerede oynadı bu bebek de böyle oldu?
Hepsi anaokulunda kirlendi bunların.
Hay Allah. Anaokulu, okula mı gidiyorlar?
Evet.
Ay ne güzel. Sen de seneye gideceksin okula.
Allah'ım yarabbim sırası yıkamam.
Değil mi anneciğim? Yıkıyor musun?
Yıkıyorum.
Yıka yıka, bütün pisler aksın gitsin. Çok kirlenmişler ya.
Köpek canavarı içerse.
Bardaktan da alıyorsun. Değil mi?
Evet, bardaktan da sıcak su ilave ediyorum ha.
Temizlensin. Ondan sonra koklayalım. Oh, mis gibi kokuyor bebeklerimiz diyelim. Değil mi anneciğim?
Aha, bak ters siyah.
Ters mi yüzüyor?
Evet.
Bakayım.
İşte şimdi.
<gasps> Öyle yüzülür mü?
Yeşildir denizde ben böyle istiyorum.
Öyle yüzülür mü? O zaman küçük bebeği de koy. Bu bunun kardeşi çünkü. Bak kardeşi dışarıda kalmasın, yalnız kalmasın.
Evet. Hayır. Bunların ablası oynar onlarla.
Öyle mi? Anladım. Bunlar hepsi kardeş mi Eylül?
Hepsi kardeş.
Bunun adı ne? İsimleri vardır bunların.
Anna.
Anna,
Bunun adı Prenses Elena.
Prenses Elena.
Eleanor. Elena.
Prenses Elena. O, peki onun ismi ne?
Elsa Eleanor bunun adı.
Elsa Elena. Bu küvettekinin ismi ne?
Aa, bunun adını söylemedik.
Aa, onu da söyle, unuttuk onu. Küçük ya, görünmüyor. <laughs> Aslında en çok kirlenen o. En çok yaramazlık bence o yapmış. Onu daha fazla yıkaman gerekiyor.
Evet. Bunun adı ne biliyor musun?
Hı, ne adı?
Dondurma. Çünkü dondurmayı çok seviyor.
Dondurma diye isim mi olur Eylül?
Dondurmayı çok seviyor çünkü.
<laughs> Arkadaşlar Eylül ne diyor ya? Bebeğin adını dondurma koymuş ya.
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Bunun adı da dondurma.
Ona sen dondurma istiyor senin canın. Şimdi biz kış aylarındayız ya arkadaşlar. Eylül dondurma yiyemiyor doğal olarak tabii. Çünkü yerse hasta olur. Bademcikleri şişebilir. O yüzden bebeklerin adını dondurma koyuyor. O zaman yaz gelsin, ilk işimiz ne olsun Eylül?
Dondurma ama
Dondurma almak.
biz inşallah koronavirüsler giderse Yes Park'a gitmek olsun.
Bir de evet, West Park'a gidip oyun alanları uzun süredir kapalı.
Evet.
Gidemiyoruz biz. Virüs olduğu için açmıyorlar. Bir de yaz gelince ikinci işimiz de oyun alanına gitmek olsun.
Arkadaşlar Eylül'e bakar mısınız ya?
Evet, o Eylül'ün bebekliği, evet. Bir tane videoda böyle biz Eylül'ün bebeklik fotoğraflarından çekelim, size gösterelim. Eylül bebekken çok tatlıydı. <laughs>
Hiç şeyim yok. Bakar mısınız? Dişim yok hiç.
Evet, daha dişleri yeni yeni çıkıyordu burada. Çok küçük, minicik bir bebek.
Arkadaşlar şimdi bebeği yıkıyorum.
Evet, şimdi bebeğimizi yıkayalım.
Bebeği unuttum.
Unuttuk onu, sohbete daldık. Biz sohbet etmeyi çok seviyoruz, ondandır.
Bir de anne bir gün de sohbet videosu çekelim mi arkadaşlar?
Çekelim, olur.
Sohbet edelim.
Eylül sizinle sohbet etmek istiyormuş arkadaşlar. Bir de sohbet videosu istiyoruz. Ama nasıl yıkıyorsun ki onu, o bebek kaldı, unuttuk onu orada biz.
Sohbet videosu.
Her yeri buruş buruş oldu. <laughs> Suda çok kaldı. Bakayım, temizlendi mi?
Şimdi evet.
Ne güzel olmuş, tertemiz.
Şimdi ben bardak gitti.
Düştü mü? Hadi dur ben vereyim sana bardağı. Dur vereyim ben sana.
Arkadaşlar bardağı alıyoruz. Evet. Tertemiz bardağımız. Bardağım da gitti. İnanamam.
Bitti mi yıkama işlemi?
Evet bitti. Bitti benim yıkama işlemi.
Ama diğerlerini yıkacaksın. Daha çok işim var Eylül.
Evet daha çok işim var.
Hay Allah ya, bu bebekler sırada bekliyorlar. Banyo yapmak için Eylül onları temizleyecek.
Şimdi sıra sende. Bunu çok yıkamamız.
Suyun sıcaklığı nasıl peki Eylül?
Çok süper.
Güzel değil mi?
Hem soğuk hem ılık.
Soğuk da değil, sıcak da değil. Çünkü sıcak olursa ne olur? Hii, yanar bebekler, yanar yanar.
Bakayım, göster bakalım onun yüzünü. Yüzünü bir göster bir.
Göstereyim.
<gasps> Ne yapmış o? Kalemle yüzünü boyamış.
Evet.
Hii, bakayım. Arkadaşlar kalemle yüzünü boyamış. Ne kadar yaramaz bebeklerin var senin Eylül. Hiç rahat durmuyorlar. Aa.
Üstündekine bak. Ne dövme yapıştırmış da çıkmıyor.
Dövme mi yapıştırmış?
Evet, karnına dövme yapıştırmıştık biz.
Hay Allah ya.
Çıkmıyor ama. Çıkmayan dövme.
Olsun, şimdi tertemiz olacaklar.
Ama çıkmayan dövme yapıştırmıştık biz buna.
Hiç. Birkaç yıkamada çıkar o. Tek seferde çıkmayabilir, evet.
Birkaç bakımada çık.
Bakayım. Şimdi tertemiz olacak o.
Üstüne de azıcık su dökelim. Aman su.
Üstünü ıslatma ama bebeğim ya. Sen yıkanmayacaksın, bebekleri yıkacaksın. <laughs> Evet. Temizlendi mi o Eylül şimdi?
Hayır, daha köpükle temizleyeceğiz.
Bu bebek çok kirlendiği için birkaç yıkamada bence anca temizlenecek. Mis gibi kokmayacak gibi. Sence Eylül?
Evet, mis gibi kokmayacak gibi.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Evet, olabilir, olabilir.
Susar mısın? Kamera çekiyoruz.
Eylül'ün babası geldi.
Bakabilir miyim?
Evet, bebek değil.
Babası geldi. Bak babası Eylül'ün ne kadar çok işi var.
<gasps> Ama bu üstüne dökülürse...
Şimdi bu bebeklerin hepsi çamurda oynamış.
Eyvah. Evet.
Ana!
Kirlenmiş.
Ben alırım onu.
Bu bebek gitti.
Biz
Bunlar yaramazlık yapmışlar.
de bunları sıraya koyduk. Evet, teker teker yıkamamız
Annem kafa çıktı
Ama şimdi bunu
gerekiyor.
bunun.
yıkamıştı. Annesi bunu buraya koydu.
Onun kafa çıktı anne.
Yıkadı mı? Kafası mı çıktı?
Kafası mı çıktı?
<gasps> Kız ne yaptın? <laughs>
Ben hemen ameliyat edeyim, ver.
<laughs> Ameliyat et hemen.
Hemen ameliyat edeyim. Heh.
Oldu mu?
Tamam oldu. Kafa salla bakayım.
Tamam, işlem başarılı. <laughs>
Evet oldu, tamam.
Sırada hangi bebek var? Hadi daha bir sürü bebek var. Baksana, bak bak.
Sırada bu bebek var.
Evet.
Adı neydi onu unuttum adını Eylül.
Kirmişon.
Elena Thor.
Elena. Bu Elsa'ydı.
Hayır, bu Anna'ydı, Anna'ydı.
Bu Anna, pardon, özür dilerim. Ben karıştırdım.
Elsa şurada duyuyor ya. Elsa orada duyuyor.
Evet. Peki bu?
He, bu prenses dondurma da bu.
Dondur. Bunun adını mı dondurma koymuştun?
Evet.
Tamam. Sıra onda mı?
Evet, sıra bunda.
Oturtur bakalım.
Anne! Sen çok korkuyor bu da ya.
Sudan mı korkuyor?
Evet.
Neden? Ama temiz olacak.
Suyu içmeye bayılıyor ama.
Aa, sudan korkulur mu? Banyo yapmak bence çok eğlenceli.
Ama sonu bitince unutuyor her şeyi.
Köpüklerle oynasın işte orada. Bak ne güzel.
Hayır! İstemiyorum başımdan aşağı sürükme ana.
Ama o zaman başından aşağı su dökmezsen pis kalır.
Evet. Pis kalır Elena.
Temizlenmen lazım Elena, lütfen.
Pis kalırsın Elena ya. Elena. Hadi. Allah Elena'cığım. Elena. Elena dedim sana. Elena. Yapmasana.
İstemiyor mu?
İstemiyor.
Hay Allah.
Vallahi istemiyor.
Ama temiz olması gerekiyor.
Su içmeye bayılıyor ama hiç suya dokundurmayı sevmiyor vallahi bu.
Banyo yapmak önemli. Anladım anladım. Olsun, o da alışır. Daha küçük ya, belki o yüzdendir. Biraz büyüsün, alışır.
Evet.
Evet.
Köpekler de öyle.
Tamam, şimdi sıradaki bebeğe geç. Bak iki tane bebeğimiz kaldı arkadaşlar. Bu iki bebeği de yıkadıktan sonra...
Çam ağacımız da var. Ondan sonra da çam ağacını çekeceğiz.
Evet ama o sürpriz de, onu söyleme. Onu söyleme, o sürpriz.
Evet. Ama bir tane daha burada çekeceğiz değil mi arkadaşlar?
Şimdi bunu al, bunu al.
Hayır, bu daha köpüklü.
Tamam, o zaman bu burada suda beklesin, sırasını beklesin suda.
Bu da zaten deniz kızı. O yüzden suda bekliyor. Deniz kızı bu.
Anladım.
Deniz kızı ama. Ay. Ay. Ben şöyle sırt üstü yatayım. Vay hop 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 hop.
Bitti mi?
Bitmedi. Şu şöyle en azından bu suda beklemeyi seviyor. Bu ne yıkayayım o sırada ben de.
Eylül, birazcık ara verelim.
Neden?
Senin işin çok uzun.
Hayır, ısın değil, bir tane bebek kaldı.
Baksana. Bitmiyor senin işin, baksana ne kadar çok bebek. Hepsini teker teker yıkacaksın. Kurulacaksın. Daha bunun saç kurutma makinesi, saçlarını kurulamak var. Hepsinin teker teker. Ondan sonra belki bir de uyutacaksın.
Bir de uyutacağım bunları.
Ay ne kadar çok işin var Eylül. Hay Allah. Yemek yediler mi?
Yemediler, yemek de yedireceğim.
Daha yemek de yiyecekler. Oo, o zaman acele etmen gerekiyor. Onu yıkadıysan buna geçebilirsin.
Hayır, bu var daha, bu bekliyor.
Daha bitmedi mi o?
Evet.
Ne uzun iş Eylül. Çok zor işin valla.
Köpekleri atan bir köpek var.
Sen bunların ablası mı oluyorsun?
Hayır, annesi oluyorum.
Ha, annesi oluyorsun. Pardon, karıştırdım ben.
Ne kadar çok çocuğun var Eylül. Hepsiyle teker teker uğraşmak gerçekten çok zaman alıyor.
Senin de çocuğun burada çocuklarını yapıyor yani.
Evet, evet, doğru söylüyor.
İki tane anne çocuklarına bakıyor.
Evet, ne güzel.
Birisi video çekiyor, birisi de yıkıyor.
Ben video çekiyorum, sen de yıkıyorsun çocuklarını.
Anam, anam, anam. Küvet gelmesene. Bildiğin küvet yerinde durur arkadaşlarım.
Biraz şöyle çekelim. Şöyle. Heh.
Evet. Anam ben de gireyim o zaman. Ay altımı kirlettim.
Olsun, bir şey olmaz, değiştiririz.
Anam.
Ama sen dikkatli ol, tamam mı?
Anam. Tamam hadi kaldım. <laughs> Bu da sudan korkuyor.
O da mı korkuyor? Hepsi korkuyor bunların sudan.
Hayır ya canım son. Bak bu sudan korkmuyor ama.
Tamam arkadaşlar, şimdi biz bunu da yıkayacağız. Ondan sonra işimiz bitecek.
Bitmeyecek ya.
Tertemiz olacak bebeklerimiz.
Evet. Bir de elbise giydireceğim bunlara.
Bir tane, ay daha çok işi var Eylül'ün. Evet evet. O zaman bir arkadaşlara bir bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Elim köpüklü olduğu için şöyle bay bay yapayım.
Bu da bay bay yapıyor. Bay bay.
Bay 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 bay.
<laughs>